Hey canlarım, ne habersiniz? Bugün sizlerle dedim ki hazır kitaplığımı topluyorum. Canlarıma da birer kitaplık vlog çekeyim. Hangilerini okudum, okuduklarımı beğendim mi, on üzerinden kaç, hangilerini okumadım ve kitaplığımda neler var bir görün istedim. Ee, bir de hazır arkadaşlarım için e, kitap vereceğim, onlara da bir iki tane istekleri var. Onları da ayarlayayım derken kitapları birazcık döktüm kitaplıktan. Elimdeki kitaplar şu an bu kadar. Ama bunlar e, benim iki bin yirmi üçten itibaren aldığım kitaplar. Ondan öncekileri yok. Ki ondan önce zaten ya annemin kitapları ya da çocuk kitapları okuyordum. Yani onlardan çok fazla bir şey kalmadı elimde. Sadece birkaç tane Yaralı Eser olsun, Harry Potter tarzı olsun. Onlar var. Bazı kitaplarım da arkadaşlarımda. O yüzden onları da gösteremeyeceğim bu videoda ama hangileri olduğunu size söylerim. İlk olarak şu an okuduğum kitaptan şey yapayım, başlayayım. Sokak Nöbetçileri bir. bir ve ikiyi da normal daha önce okumuştum. Ama tekrar başladım. O yüzden e, biri şöyle kenara koyuyorum. Hani hatırlama amaçlı bir ve iki tekrar okuyacağım. E, Sokak Nöbetçilerinin günlükleri. Bunları da daha okumadım. Okuyacağım sırayla. Ve kitapta da şey olarak ayırmayı düşünüyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Bir rafında okuduklarım, bir rafında okumadıklarım. Diğer rafta ders kitaplarım ya da annemin kitapları var. O yüzden çok fazla bir yerim de yok açıkçası. Ama onları da zaman geçtikçe, kitaplar arttıkça ayarlayacağımı düşünüyorum. Ee, bir Kadının Yaşamında yirmi dört Saat. Bunu daha okumadım. Bunu okumadıklarımın kenarına koyuyorum. Zeynep Seylan e, yazıyor çevrim içi. Bana bunu Maraş'tayken bir arkadaşım vermişti. Okuyup geri verecektim. Sonra vermek kısmet olmadı. Dedi kanka sende kalsın. E, bu gayet güzel bir kitaptı. Ben gayet severek okudum. Hani R S kurtarıcımı orta. Hani R S'den çıkarabilir, çıkarmayabilir. Kimine göre sıkıcı da olabilir, hiç bilmiyorum. Bana göre güzel bir kitaptı. Sevdim. Bunu okudum. Okuduklarım tarafına koyuyorum. Bir Kopuk Kuklalar. Bunu daha başlamadım. Ee, hani daha okumadım. Bunu da okumadıklarımın arasına ekliyorum. Okumadığım için bir şey söyleyemem. Ee, Kızım Olmadan Asla. Bunu normalde annem almıştım. Ee, ismini görünce direkt annem aklıma geldi. Annem almıştım. Ee, şu an bu da kitaplığımda duruyor. Bunu da okumak isterim. Bu da okumadıklarımda. Benimle Yan bir ve iki. Bunun birini e, Metro Kitap Fuarı'ndan Kızılay'dan almıştım. Birini de Atokongrezyum'dan okul gezisiyle gittiğimizde aldım. Ee, üçüncü kitabı da sipariş vereceğim ya da yine alacağım. Bilmiyorum. Üçüncü kitabını daha almadım. Bunu da okumadım ama bunu da gerçekten okumak istiyorum. Bunu da okumadıklarımda.
Bunların çoğunu okumamışım sanırım. Neyse. Bir Papatya şarkısı. Bunu da daha başlamadım. Bunu da okuyacağım. Ve e, Kiraz Kübra Berk gerçekten en sevdiğim yazarlardan biri de diyebilirim. Gerçekten çok seviyorum kendisini. Canım benim. Yani. Rota e, bir iki. Bunu da daha okumadım. O yüzden şu an bunun hakkında da yorum yapmıyorum. Böyle okumadıklarımdan e, maraton istediklerinizi yazın. Eğer okul zamanı başlamadıysam ya da bir tatilde vaktim olduğu zamanlarda e, onun da maratonunu çekmeye çalışırım. Morana. Bunu da çok fazla istiyordum. Konusunu tam hatırlamıyorum ama e, bir Booktuber'da görmüştüm sanırım. Bunu da okuyacağım. Daha okumadım. <laughs> Kuzgun. Bunu da aynı şekilde e, almak istediğim ama konusunu hatırlamadığım kitaplardan. Yani hiçbir şekilde spoiler yemedim. Bunu da okuyacağım. Daha okumadım. Heh. Polis Şeker Gelmez. Buna Wattpad'de başlamıştım. Birkaç bölümünü okuduktan sonra e, Wattpad kapandı. Tam o zaman da başlamıştım. Hani yeni başlamıştım. Ondan sonra Wattpad kapandı. Sonra devam etmedim. Bilmiyorum. Ve gittim aldım. Okuyacağım. on yedi numara iki üç. Birincisi şu an arkadaşımda. Ee, o yüzden birincisi şu an kitaplığımda yok. Ama bunları da daha okumadım. on yedi numarayı tatilde başlarsam eğer bir haftalık tatil olsun veya hafta sonları tatilleri olsun, o zaman bir maraton çekebilirim. Ee, Özge Naz'dan Bir Kibritle Yok Olmak bir ve iki. İkisini de okudum. Gerçekten güzel kitaplar. Buna puanım on üzerinden dokuz diyebilirim. Gerçekten başarılı bir asker kurgusu. Ve Özge de sevdiğim yazarlardan. Bunu okuduklarımın arasına koyuyorum. Yaralı Eser serisi. Bu seri benim ilk e, okuduğum Wattpad kurgularından biri diyebilirim. Ve e, gerçekten severek okudum. Maral'ı da ayrıca seviyorum ama en sevdiğim yazar diyemem asla. Ama sevdiğim yazarlardan. Ve Yaralı Sarı'yı da beğendim ben. Hani kimine göre şey olabilir ama Yaralı Sarı'yı birkaç kere bitirdiğimi hatırlıyorum. Çünkü bir zamanlar hiç kitabım yoktu Yaralı Sar dışında. O yüzden birkaç kere okudum. Ve güzel. Bunu da on üzerinden yedi verebilirim. Bunu da okuduklarımın yanına koyuyorum. Saklambaç ve Sobe. Bunu okudum. Ee, ve bilmiyorum, güzel bir kitaptı ama puanım on üzerinden altı.
Ölüler Konuşamaz. Bu gerçekten güzel bir kitaptı. Bunu da severek okudum. Hani ağlayarak okudum. Gerçekten yani ağlayarak yaparak okuduğum bir kitap. Ve on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Bunu da okuduklarımın yanına koyuyorum. Bronz bir ve iki. E, kimi zaman Özge'ye söverek, ağlayarak, gülerek okuduğum bir kitap. Üçüncüyü daha almadım. E, şöyle düşünüyorum. Dördüncü çıktığında bir, iki, üç, dört hepsini birlikte böyle yeni yayın evi basımıyla almayı düşünüyorum. Bunları da belki bir arkadaşıma verebilirim. Bu kişi büyük ihtimal İrem olur. Ama başka bir arkadaşım da olabilir. Bilmiyorum. Ee, o şekilde. Bunları okudum. Okuduklarımın yanına koyuyorum. Puanım on üzerinden sekiz, dokuz diyebilirim. Yere yakın, yıldızlara uzak. Bunu okudum zaten. Belli oluyor. <laughs> Okudum. Ağlayarak okuduğum yerlerde olmuş. Gülerek okuduğum yerlerde olmuş. Ee, güzel bir kitaptı. Gerçekten yani hani şu kadar bir şeye bu kadar acı sığdırabildiği için Emine'yi tebrik ediyorum. Ee, on üzerinden sekiz buna da puanım diyebiliriz. Okuduklarımın yanına gitti. Şu an Sokak Nöbetçileri dört ve iki var elimde. Biri göstermiştim zaten. ikiyi daha önce okumuştum ama hatırlama manasında. Çünkü hatırlamıyorum. Çok önceden okumuştum. Ee, iki hatırlama manasında tekrar okuyacağım. O yüzden bunu şimdi okumadıklarımın yanına koyuyorum. dördü zaten okumadım daha. O yüzden bunu da okumadıklarımın yanına yolluyorum. Evet, gelelim Güneş Söndürmem Gerek serisine. Güneş Söndürmem Gerek serisini okudum. Filmini de izledim. Emre en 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 sevdiğim yazarlardan biridir kendisi. Emre'yi çok seviyorum. Canım yazarım. İyi ki var. Ee, şu şekilde üçünü de okudum. Gerçekten güzeldi. Beğenerek okuduğum bir seri. Evet. Buna on üzerinden puanım sekiz. Buna da sekiz. <laughs> Her Kim Sen. Bunun ikincisi yeni çıktı. Ve e, ikincisini siparişime kadar bekleyemeyeceğim ve direkt alırım büyük ihtimal. Param olur olmaz. Her Kim Sen gerçekten çok güzel bir kurguydu. Çok severek okuduğum bir kurguydu. Rukiye gerçekten iyi iş çıkarmış. Hemen gidip ikincisini almak istiyorum ama param yok ve şu an dışarı çıkmıyorum. Yani ama alacağım ikincisini. İlk fırsatta alacağım ikincisini. Her Kim Sen'e sekiz puan veriyorum. Çok güzel, çok severek okuduğum bir kurguydu. O yüzden dokuz. Filmlerden daha güzel. Bu kitap e, severek okudum ama çok yani sevdim ama orta. Hani sevmedim diyemem. Severek okuduğum bir kitap. O yüzden de puanım yedi.
Bunu da okuduklarımın yanına gönderdim. Mavi Gece, Kübra'nın bir kitabı daha. Kübra'nın diğer kitapları yok bende. Onu fark ettim. Neyse, onları da alırız yavaş yavaş. Mavi Gece gerçekten çok severek ve Emir'e düşerek okuduğum bir kitap oldu ki biliyorsunuz ki ben de kickboxla ilgilenen biriyim ve Emir bir kafes dövüşçüsü, boksör ve daha ne isteyebilirim ki? <laughs> Mavi Gece gerçekten çok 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 severek okuduğum bir kitap ve Kübra dediğim gibi en sevdiğim yazarlardandır kendisi ve e, Mavi Gece'ye puanım on. on diyebileceğim bir kitap. Çünkü gerçekten çok severek okudum. Ha, on diye diyebileceğim daha çok kitap çıkar diye düşünüyorum. Çünkü ben kitaplığımdaki çoğu kitabı severek okudum. <laughs> İzmarit Kibrit. Ee, ağlayarak, söverek, gülerek her duyguyu yaşatan bir kitaptı. Ee, gerçekten çok sevdiğim ve hani e, iki kitap olması, yani tek mesajlaşma kitabının ayrı, roman kitabının ayrı olması çok hoşuma gitti. Mesajlaşma kitabını büyük ihtimal yazları sıkıldığımda tatil zamanları yanımda götürüp hani sahil kenarında falan okumak için yanımda taşıyabileceğim bir kitap diyebilirim bunun için. Çünkü gerçekten sevdiğim bir kitap oldu. Cemal'i de seviyorum. Cemal de sevdiğim yazarlar arasında. Evet. Buna puanım on üzerinden sekiz diyelim. Öyle yani yanına, okuduklarımın yanına gönderelim. Daire yedi, No yirmi altı. Bu da e, sevdiğim kitaplardan ama hani daha önce okusam belki hani eski zamanlarda okusam bu kitaba on üzerinden on verebilirdim ama e, şu an benim için on, onda onluk bir kitap değil. Kurgusu güzel, e, olaylar güzel hani ve ilk başlarda zaten ben Beyza'yı örnek alaraktan yazmaya başladım. Hani bildiğim tek şey yazar e, Beyza Alkoç'tu. Rowling falan dışında bildiğim tek yazar Beyza Alkoç'tu. Ve Beyza sayesinde başladım ben birazcık yazmaya da. Yani ilkokuldan beri yazıyordum. O ayrı mesele ama e, Wattpad tarzı yazmaya birazcık Beyza'dan, Beyza okuduktan, Yaralı Sır okuduktan sonra falan başladım diyebilirim.
kırk beşinci Durak. Bu gerçekten severek okuduğum ve Yekta'ya düştüğüm bir kitap. Erkek karakterin ismi Yekta. Çok severek okuduğum bir kitap. Ee, ikincisi bir an önce bekliyorum Büşra'dan. Yani ikincisi çıktıysa da bilmiyorum yani. İkincisinin ismi kırk beşinci Durak olmayabilir. Haberim yok şu an bunun ikincisinden. Çıkmadıysa da lütfen çıksın. Ya da çıkmayacaksa da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten bunun ikincisini beklemekten yoruldum. Yani ikincisini istiyorum. kırk beşinci Durak çok güzel bir kitaptı. on üzerinden sekiz. Yalancı Aşklar Sokağı. E, gayet güzel bir yaz kitabı. Hani R S'den çıkaracak bir kitap. Yazın R S'den kurtarıcı bir kitap olarak size şey yapabilirim, önerebilirim. Güzel. E, puanım on üzerinden sekiz buçuk. Gerçekten güzel bir kitap. Severek okudum ve beni R S'den çıkaran kitap diyebilirim. Ateşpare serisi, bunun sadece e, ilk dört kitabını okudum. Şu şekilde ilk dört kitabı okudum. Gerçekten güzel bir seri. beş ve altıyı daha okumadım. Ama beş ve altı da şu an elimde. Ee, Sokak Nöbetçilerini bitirdikten sonra planım beş ve altıyı okumak. İsterseniz beş ve altıyı okurken maraton çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim canlarım. Ee, beş ve altıyı daha okumadım dediğim gibi. bir, iki, üç, dörtü okudum. İlk dört kitap okudum. Ve gerçekten beğenerek okuduğum, hızlı okuduğum bir kitaptı. Ateşpare için de puanım on üzerinden dokuz diyebiliriz. sıfır kilometre, üç bin üç yüz doksan bir kilometre kitabı sevdiğim bir filmlerini de çok sevdim. Gerçekten yani filmlerini böyle sıkıldıkça açıp izleyebileceğim filmler ve gerçekten severek okuduğum kitaplardan ve yine Beyza'nın kitaplarından gördüğünüz üzere Beyza Koç. Ee, buna da on üzerinden bir yedi diyebiliriz. Güzel kitaplar arasında. Ee, Kül Kelebek, Kelebeği Öldürmek ve Matem Çiçekleri. Bu kitap gerçekten hani baskısı olsun, o kelebek baskısı bilmem neyi olsun. Gerçekten çok sevdiğim e, bir kitap. Bunun üçünü de okudum. Üçünü de severek okudum. Gayet güzel. Ve bilmiyorum, beni sardı. Gerçekten güzel kitaplar. Öneririm. <laughs> Hatta bunun birini ayırayım. Bunu arkadaşıma götüreceğim çünkü. Bunu seçti arkadaşım. O şekilde yani kapakları böyle güzel bir tasarım olmuş bence. Ee, buna on üzerinden puanım yedi. yedi olarak değerlendirebiliriz. Efendim ablacığım?
Tamam, otur. Gelmiyorlar, buraya gel, buradan gel. Gel ben yapayım, fotoğraf alalım buradan. Oh, hadi. Evet, geldim tekrardan. İmkansız Aşk. Bu kitabı daha okumadım. Bu kitabı da aslında kendim almadım. Yayın evinin hediyesi. Ee, yani konusu hakkında hiçbir bilgim yok. Yayın evim tarafından bana hediye edilen bir kitap bu. Ama okurum diye düşünüyorum. <laughs> İnşallah. Bunu da okumadıklarımın arasına yolladım. Yangın. Bu kitap için reklam diyebilirim. Çünkü yazarı bizim de e, imza için Otokongrezyum'a gittiğimizde imzadan birazcık erken, imza saatinden erken gittiğimiz için İrem'le birazcık dolaştık. Ve e, yazarı bizim yeni yazarlardan sanırım. Çok bilmiyorum ama e, kitap gerçekten konu olaraktan iyi gibi görünüyor. Yani arkasını falan okuduğumdan, yazarla konuşmalarımdan şey yaparaktan. E, yani okumanızı tavsiye ederim. Ben daha okumadım. <laughs> Ama okuyun. <laughs> Döngü. Bunu da daha okumadım. Fiyat etiket de hala üstünde. Niye çıkarmamışsam. Neyse, çıkarırım birazdan. Bunu da daha okumadım. Kitap olarak güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani hani konusunun hakkında çok bir fikrim, bilgim yok ama spoiler yemedim. Ee, ama bunu da okumadıklarım arasına yolluyorum. Bunu da okuyacağım. En son okumadığım kitapları da bir sayacağım.
Saka. Sakay.
Demin kitabı düşürdüm diye zorbalanıyorum. Sen nasıl bir kardeşsin? Karanlık Lise e, bir, iki, üç. Bunu da daha okumadım. Ama ismini duyduğum bir kitap ama hiçbir şekilde konusu hakkında, karakterleri hakkında spoiler yemediğim kitaplardan biri. Gerçekten bunu da okuyacaklarımın, okumadıklarımın arasına yolluyorum.
Çok seviyorum seni.
En çılgın takıntı, en tatlı kaçış, en karanlık günah. Bunları da daha okumadım.
Sakay. <laughs>
Bunları da daha okumadım ama okuma planlarımda yer alıyor. Şunun kapağı biraz şeymiş. Böyle. Ee, bu kitap daha okumadım. Okuyacaklarımın arasına gidiyor. <laughs> Asi Çakıltaşı serisi. Asi Çakıltaşı serisini ee, ilk dört kitabı bitirdim. İlk dört kitabı okudum, bitirdim. Tamamen okudum, bitirdim. Ama çok ağır R S'de olduğum bir dönemde okumuştum kitabı ve gerçekten hani e, şey yapamadım çok fazla. <laughs> Ve beşinci kitapta bırakmışım. Hani bu işaretten ben bunu anladım. Çünkü beşinci kitapta bir yere çizmişim. Devamı hiçbir şekilde yok. Ve altıncı kitabı okumadım, onu biliyorum. beş altıyı daha okumamışım. Bunları da okurum diyerekten, devam ederim diyerekten okumadıklarım arasına yolluyorum. Yetersiz Varis. Bunu İrem'le bir gün dışarı çıktığımızda ikimiz birden aldık. Birlikte okuyacağız. Bir kitap date yaptığımız zaman inşallah. Yapıyoruz ama ben farklı, o farklı kitap getiriyor. O yüzden bir türlü şey yapamıyoruz. Onu önceden konuşmamız lazım. Bunu da okuyacağım. Bu da fantastik ve şöyle şuralarında falan haritası var. Bunu da okuyacağım. O okumadıklarım arasına giriyor. Sosyopat. Bunu annemin kitaplığından almıştım. Ve gerçekten severek okuduğum bir polisiye kitabı. Yani tam polisiye mi bilemem ama şu an çok hatırlamıyorum ama
Abim çok seviyorum.
<laughs> gerçekten severek okuduğum bir kitap kendisi. Çok severek okuduğum kitaplardan biri. Öneririm. Eğer bulursanız alın. Gerçekten güzel bir kitap. Prize, bu kitabı ben yarıda bıraktım. Tam olarak bitirmedim. Kaçıncı sayfasında kaldım bilmiyorum. Ayraç koydum. Evet, koymuşum. Ayraç koymuşum. Buna da kaldığım yerden devam etmek amacıyla okumadıklarım arasına koyuyorum. Yeşil'in Kızı Eni. Bunu okudum. Ee, ve bunu çok önceden okumuştum sanırım. Güzel bir kitap. Gerçekten hani zorla ayırttırdığım ve günler sonra almaya gittiğim bir kitap diyebilirim bunun için. Gerçekten okul gezisi, okul gezisiyle gitmiştik ve ayırttırıp e, bu kitapta dediğim gibi okulla gittiğimizde e, paramın kalmadığı ve ablaya yalvar yakar ayırttırdığım kitaplardan birisi. Daha sonra annemi zor ikna etmiştim gidip almak için ve aynı standı bulmak gerçekten uzun sürmüştü. Tuzu Uzatır Mısın Hayat? Bu da e, annemin kitaplığından aldığım. Tam olarak okumadığım, sadece birkaç sayfasını okuduğum kitaplardan biri. Ama bunu da okumadıklarım arasına koyacağım. Çünkü okumak gibi planım var ve gerçekten yani birkaç sayfasını bile okumuş olsam bile gerçekten güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, Dreamland serisi. Bunun bir ve ikisini okudum. Ee, üçü daha okumadım. bir ve iki gerçekten güzellerdi. Ee, bir ve iki on üzerinden yedi ve sekiz verebilirim. Gerçekten beğendiğim kitaplardı. Dediğim gibi üçüncü kitabı okumadım. Okumadıklarım arasına gönderiyorum. Klasikler var burada. Otomatik Portakal. Bunu da daha okumadım. Klasiklerin çoğunu okumadım bu arada. Bir ya da iki tanesi falan okumuşumdur. Ama hepsini okuyacağım. Zamanla. <laughs> Çünkü gerçekten okumadığım fazla kitap var şu anda ve okul var. Çok okumaya da vaktim olmayabiliyor. Dersler olsun. Aynı zamanda Soğuk Yalnızlık iki yazım aşamasına başladım tekrardan. Ne zaman biter bilmiyorum. Yeni başladım. Ben e, bilmiyorum.
Bunu da okumadım. Okuyacaklarım arasına gönderiyorum. Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bunu e, keşfete çok fazla Tugay Demir Çeviker'le geçmişti. Bunu da okuyacağım en yakın zamanda. Bunu da okumadıklarım arasına yolluyorum. Yer altından notlar. Bunu da daha okumadım. Klasiklerin çoğunu okumadım demiştim size. Bunu da okumadım. Bunu da okuyacağım. Okumadıklarım arasına yolluyorum. Bir Delinin Anı Defteri Rualta Burun. Bunu da daha okumadım. <laughs> ee, bunu da okuyacaklarım arasına yolluyorum.
Al bakayım abi.
İntihar Dükkanı. Bunu daha okumadım. Ama okuyacağım. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Kitap olaraktan bazen ince kitaplar götürebiliyorum çantam. Çok dolu olabiliyor. O zamanlarda koyacağım kitaplardan olabilir bu da. Ama gerçekten hani okumak istediğim kitaplardan okumadıklarım arasına yolluyorum. Olağanüstü Bir Gece. Bunu okudum sanırım. Evet, bunu okudum. Hangisini okudum? Bir kararsız kalmıştım. Bunu okudum. Bunu çok sevemedim ben. Hani hoşuma giden bir klasik olmadı. on üzerinden buna puanım üç. Okuduklarımın arasına yolluyorum. Ay Işığı Sokağı. Bunu da daha okumadım. O yüzden okumadıklarımın arasına gitti. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bu bir ara sosyal medyada, Instagram, TikTok ve benzeri yerlerde çok fazla popüler olduğu zamanlarda gerçekten ben de e, annemi ikna edip almıştım. E, okumadım daha. Ama bunu da okuma arasına koyuyorum. Veronica Ölmek İstiyor. Bunu okudum ve gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu. Ee, buna on üzerinden puanım on. Bu da on diyebileceğim bir kitap. Gerçekten güzel kitaplardan. Yani öneririm. Kanlı Yağmur. Bunu zaten hani yazım aşamasında falan filan da okudum. O ayrı mesele. Ve sevdim. Yani hani ikinci kitabı da seviyorum. Hani ikinci kitabı tam okutmasa da olsun. Yani ikinci kitabı da arada okuyabiliyorum. Arada. Birlikte yazma date yaptığımızda bazı kısımları bana sesli okuyor. Ama güzel bir kitap sizi bekliyor. İkinci kitap için gerçekten ben de çok meraklıyım. Ablacığım ne yapıyorsun? <laughs> İkinci kitap için gerçekten ben de çok heyecanlıyım. İrem hızlı ol kanka. <laughs> Bunu da okudum. Bunu da on üzerinden yedi. <laughs> Kanka özür dilerim. Bilinmeyen Numara serisi Kayan Bal. Bu kitabı da gerçekten Emre'nin kitaplarından çok sevdiğim bir kitap oldu. Severek okudum ve konusu olsun, e, işte sahneler olsun gerçekten severek okuduğum bir kitaptı. Bu seriye puanım on üzerinden dokuz. Damla alabilir miyim ablacığım?
Yeni oku. Bunu şöyle e, tamamen Trendyol'da kitap arayışındayken pat diye karşıma çıkan ve bir okuyayım diyerekten aldım. E, bu da dediğim gibi Trendyol'da gezerken bir anda karşıma çıkan ve neden bir denemiyorum ki diyerek aldığım ve okuduğum kitaplardan biri. Severek okudum. Gayet konusu falan da hoşuma gitti. Ee, Ebru Polat'ın ilk kitabıymış bu. Ve bunun devamı var mı? Ya da başka kitapları var mı? Ebru Polat hakkında hiçbir bilgim yok. Ama varsa e, diğer kitaplarını da okumak isterim. Ve gerçekten başarılı. Hani ilk kitap için başarılı. Yani en azından benim kitabım gibi şey bir şey değil. Yani ben ilk kitabım için iyi de demiyorum, kötü de demiyorum. Kesinlikle kendimi aşağılamak gibi olmasın ama kendimi geliştirmeye çalışacağım. Bu konuda size de bilgi vereyim. Buna da puanım on üzerinden sekiz diyebilirim. Ve bunu da okuduklarım arasına yolluyorum. Okumadığım kitaplar sanki daha mı çok? Neyse. Şimdi benim düşüncem okuduklarımı üst rafa koyup okumadıklarımı alt rafa kaldırmak. Ve o şekilde bir düzenleme yapacağım. Düzenlediğim kısımları da kendim videoya alırım. Ama o kısımları ekler miyim? Hiçbir fikrim yok. Videoyu burada da kapatabilirim. O yüzden şimdiden yani hiçbir fikrim yok. Oralara yayınlar mıyım? Büyük ihtimal yayınlarım ama oraları hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Çünkü büyük bir kitaplığım yok. Hani bir rafında annem ve kendi yazdığım kitap. Bir rafında ders kitaplarım, ders defterlerim. Diğer iki rafı zaten bu tarz kitaplar için ayrılmış bir bölüm. O yüzden yani ne kadar çekerim bilmiyorum. O zaman hadi yerleştirmeye geçelim.
Bu arada bu kitabı unutmuşum. Çabuk şu ve bu İngilizce kitap öğretmenlerimizin bizden istediği kitaplar. Bunları okula falan götürüyorum. Bundan sınav olacağız. Bundan da hocam sınav yapacağını söyledi. Ama bilmiyorum, şu an bir şey yok. Ve bu kadar. Kitaplarımızı yerleştirdik. Görmüyorum. Kitaplarımızı yerleştirmemiz bitti. Videomuz bu kadardı. Seviyorum. Hoşçakalın.